Eğer ki bu dünyada çok dertler gördüm, çok meşakkatler çektim diyorsan iyi dinle. Seni üzdüler belki, kalbini paramparça ettiler. Gözlerinden çok yaşlar döküldü ama sen bir yandan gözyaşlarını silerken diğer yandan melekler sırtını sıvazlar ve şöyle der: Üzülme, Allah senin hakkını ahirette verecek ve seni paramparça edenleri tek tek hesaptan geçirecek. Ve mâ zâlike alallâhi bi'aziz. Bu Allah için hiç de zor değildir. Allah dışında her şey ve herkes geçicidir. Bu dünyada hiçbir şey için, hiç kimse için kalbini yoktan yere yormana değmez. Rabbin şöyle buyuruyor: Vasbir ala ma asabek. Başına gelenlere sabret. Ve lekad na'lemu enneke yadîku sadruk. Muhakkak ki senin göğsünün daraldığını biliyoruz. Fe inne hasbukallah. Sana Allah yeter.